Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere arkadaşlar eFootball 2024 PC'de arkadaşlar GPU ve CPU'da arkadaşlar giremeyen arkadaşlar olmuş, BET kötü sorunu olmuş. Bugün onun ikinci videosunu ve daha detaylı videosunu çekeceğim arkadaşlar. O zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar ilk baş yapacağınız şeylerden bir tanesi ayarları Windows 10 kullanıyorsunuz. Oyun modunu yapacaksınız. İşte oyun modu, bakın oyun modu çok önemli. En önemli şeylerden biri oyun modudur. Bu oyun modu arkadaşlar, bu oyun modunu oynamak için en iyi duruma geçecekse kapalı olacak. Bunu arkadaşlar açmanız lazım. Bunu açacaksın arkadaşlar. Sonra oyun modunun üstünde Xbox ağı var. Burada yakalamalar var. Burada Xbox Game Bar var. Burada Xbox Game Bar arkadaşlar kapatabilirsiniz. Xbox Game Bar arkadaşlar arkada çalışır. Arkada böyle video çekmeler falan yapar. Arkada indirmeler, güncellemeler yapar. Bu oyununuzu arkadaşlar kastırabilir, sıkıntı yaratabilir. O yüzden siz Xbox Game Bar'ı kapatın. Ben kapatmayacağım. Benim sistemde bir etkileme, kötü etkilemediği için kapatmayacağım. Xbox Game Bar kalsın. Ondan sonra arkadaşlar tekrar bu arama yerine gideceksiniz ve buraya arkadaşlar grafik ayarları yazacaksınız. Grafik ayarları yazacaksınız. Grafik ayarları yazacaksınız. Ve grafik ayarlarında arkadaşlar hatırlarsanız önceki bölümde de aynısını yapmıştık. Bu değişken yenilemenizi açabilirsiniz arkadaşlar. Açmanız da çok etkili olur. Burada arkadaşlar bu sefer iki şey yapacağız. Arkadaşlar settings'e ekleyeceksiniz bir de bakın. Settings. Settings eklediniz. Buradan yüksek performans seçtiniz. Buradan göze tıkladınız. Buradan eFootball Binaries 64. Buradan eFootball tekrar seçtiniz. İkisini de arkadaşlar artık seçebilirsiniz. Yüksek performans. Yani bu ikisini arkadaşlar yapılı olun. Kesinlikle bu çok etkileyecektir. Ben geçen videoda sadece birini açmıştım. Bu iki videoda artık ikisini de açabilirsiniz. Haberin olsun. Böyle yaparsanız daha iyi. Benim şu an gerek olmadığı için benim performansı aynı zaten iyi olduğu için açmayacağım. Bu şekilde arkadaşlar bunları yapacaksınız. Bir de arkadaşlar AMD kullanan için hemen AMD'yi açıyorum burada gördüğünüz gibi oyun. Arkadaşlar burada oyunlarımıza gördüğünüz gibi oyunlar falan var. Şimdi buradan arkadaşlar ayarlara tıklayacaksın bakın. Yani mesela bir oyun diyeceğim. Mesela atıyorum bir Valorant oynuyorsunuz. Valorant seçtiniz buraya. Valorant'a girdiniz arkadaşlar. Valorant burada gördüğünüz gibi Valorant şey var. Şimdi burada arkadaşlar AMD'ni açmak, AMD'nin neyini indirmeniz lazım arkadaşlar? AMD Radeon Software Adrenalin Edition. Bunu indirmeniz lazım arkadaşlar. Bunu indirip kurduktan sonra AMD ekran kartınız varsa, Nvidia için benim olmadığı için onu söyleyemiyorum ama AMD kullananlar için söyleyeyim. AMD'yi açıyorsunuz. Burada arkadaşlar ekran kartı profili var. Bu profilden arkadaşlar e-sport seçebilirsiniz. E-sport seçtiğiniz anda arkadaşlar oyununuz en iyi şekilde yapar. Mesela buradan hemen özel tekrar dur, özel benim özel vardı. Şöyle ben geri alalım. Bu şu kalsın. Benim eFootball 2004'te arkadaşlar burada açıp özel ayarlarım var benim. Burada arkadaşlar e-sport seçebilirsiniz. Bu sayede daha fazla FPS, daha fazla şey yapabilirsiniz. Burada oyuna tıklayıp eFootball 2024'ün içine tıklayacaksınız ve buradan tabii ki e-sport seçeceksiniz. Güçlü azon seçmeyin. O zaman bilgisayar ısınmaz ama şeyi artar. Oyunda da e-sport seçebilirsiniz. E-sport seçimini tavsiye ederim. Daha iyi olur. Oyunda seçebilirsiniz. Sonra bu kenarda AMD FreeSync var arkadaşlar. Bunu da arkadaşlar AMD için açık veya en iyileştirilmiş şekilde yaparsanız sizin için daha iyi olur diyelim. Başka yapacağım şey arkadaşlar bir de grafik ayarlar dediğimizden ayarlarına girdikten sonra şuradan hemen ana yere dönüyorum. Burada arkadaşlar oyunlar var, bakın oyun modu var. Burada da yakalamalar var bir de arkadaşlar, yakalamalar. Bu yakalamalar da arkadaşlar bu oyun kaydedilmiş sesler. Bunların hepsini kapatın arkadaşlar. Arkada işlem yapan her şeyi kapatacaksınız. Burada kaydedilmiş video var. Bunu 30 FPS'e çekin. Bunlar bile etkiler arkadaşlar. Haberiniz olsun. Diyelim. Başka bir de yapabileceğiniz arkadaşlar şuradan yönete tıkladığınızda bir şey yapacaksınız ilk başta. Şuraya arkadaşlar Steam'i açtınız. Geniş ekran moduna geç diyeceksiniz arkadaşlar. Şu an geniş ekran moduna geçecek. Geçtim.
Geniş ekran moduna geçti. Kaydımız devam ediyor. Tamamdır. Kayda bir baktım. Ha. Geniş ekran moduna geçtikten sonra arkadaşlar burada gördüğünüz gibi geliyor. Oyunlarınız geliyor. Şimdi bu oyunlardan şuna tıklayacaksınız. Tıkladınız. Tamam mı? Burada geliyor ekranınız. Normalde oynaya basınca sizin açılmıyor. Tamam, anladım. Şimdi ayarlara tıklayacaksınız arkadaşlar. Ayarlar yönete tıklayacaksınız. Buradan özellikler diyeceksiniz. Özellikler tıkladınız. Buradan betalar, yüklü dosyalar, güncellemeler, genel kontrolcülerdir. Genel arkadaşlar. Burada oyun çözünürlüğü default'tadır arkadaşlar. Sizin bilgisayarınızın yeterli gücü olmadığı için oyun çözünürlüğü default'ta başlar. Siz bu default arkadaşlar oyuna girmeden önce şey yapacaksınız. Burada 360, burada hemen arkadaşlar atıyorum mesela 640'a 400 yapacaksınız. Yapacaksınız ki oyuna girdikten sonra ayarlarımızı daha iyi yapalım. Buradan işte 640'a 400 seçin ve oyunu başlatın. Oyun küçük yerde başlar. Yani mesela ekran şu kadar olur. Ekran şu kadar olur çizdiğim şekilde. Ama arkadaşlar oyunun içinden ayarları değiştirip daha iyi yapabilirsiniz. Buradan gibi otomatik belirlenmesi özelliği de var. Bunu da açabilirsiniz. Ama açmanızı tavsiye etmiyorum. Ben bunu arkadaşlar default çekiyorum. Siz buradan arkadaşlar en aşağıya seçin. Ya da en aşağıya bir üstüne seçebilirsiniz ama en aşağıyı deneyin. En aşağı açılmazsa yapabileceğiniz bir şey yok yani. Ben yine videosunu çekmeye çalışırım yapabileceğim bir şey varsa ama burada bu yöntem kesinlikle işe yarar arkadaşlar. Buradan 640'a 400 seçin. Tamam. Ondan sonra çıktıktan sonra bakın arkadaşlar bir de ikinci oyun içi ayarlarımız var. Oyun içi ayarları da çok önemli. Şimdi hemen buradan arkadaşlar çıkalım. Menü. Buradan aç kapa dedikten sonra Steam kapat demeyin. Geniş ekran modundan çık deyin. Ve geniş ekran modu kapanır ve gelir şimdi. Yani Steam tekrar açıldı. Kütüphane tıklıyorum arkadaşlar. Ve buradan hemen eFootball 2024'ü açacağım. eFootball 2024'ü açalım arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim eFootball'umuz açılıyor. Buradan hemen Enter'a tıklayalım. Buradan Enter'a tıklayalım. Şimdi bunları geçelim. Çok önemli değil. Buralara geçeceğiz arkadaşlar. Oyununuz bize küçük ekranda açılacak ama açılacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hemen arkadaşlar oyun açılır açılmaz. Oyun açıldığı anda bulduğunuz an hemen gelin koşun. Oyun içine girin. Girdikten sonra işimiz çok kolay. İşimiz her türlü oynatırız size oyunu. Haberiniz olsun. Oradan çözünürlüğü yükselteceksiniz bu ayarı yaptıktan sonra. Çünkü o çözünürlükte oynayamazsınız. Çok kötü bir oyun olur yani. Oynayamazsınız. Şimdi yapacak. Ben önceki maçta terk ettim lan. Terk etmişim. Önemli değil. Arkadaşlar buradan görevlerde mağaza, ekstra, oyun ayarlarına tıklayacaksınız. Oyun ayarları bakın. Ekstradan oyun ayarları. Bunu biliyorsunuz çoğunuz. Burada arkadaşlar herkes şey düşünüyor. Herkes şunu söylüyor. Ekranı açın. Görüntü kalitesini şey yapın, özele düşüğe çekin, düşüğe çekin diyor. Ama arkadaşlar biz özele çekeceğiz. Özele çektikten sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Buradan arkadaşlar çözünürlük ölçeğini normalde %60'larda olur bu. Bunu %50'ye çekeceksiniz arkadaşlar. En aşağı çekeceksiniz. 1. Ondan sonra bu doku filtrelemeyi düşüğe çekeceksiniz. Hareket bulanıklığını kapatacaksınız. Işık açmayı kapatacaksınız. Çevresel perdelemeyi kapatacaksınız. Gölgeleri düşük yapacaksınız. Düşükten aşağısı olmadığı için düşük yapacağız. İşlem sonrası kapalı yapacak. Lens simülasyonu düşük, düşük, kapalı, düşük. Bu ayarların hepsine bakın siz. Videoyu durdurun. Şöyle bakın, bu ayarların hepsini arkadaşlar yapacaksınız. Ayrı ayrı yapacaksınız. Sonra alan derinliği, özellikle bu alan derinliği çok önemli. Bu her şeyi etkiliyor. Bunu da kapatacaksınız arkadaşlar. Ve oyununuz arkadaşlar ayacak ve çok rahat bir şekilde oyunu lagsız, luksuz, hiçbir şeysiz, kasmasız her şeyde arkadaşlar oynayabileceksiniz. Umarım arkadaşlar yardımcı olabilmişimdir. Daha fazla sorun çözüm video istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Eğer sorunuz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Karmat oyunda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.